Diyarbakır ŞANLIURFA Karayolu Yeni Hal Köprülü Kavşağı alt geçidinde bir aracın seyir halindeyken alt geçitte arıza vermesiyle sürücü durumu yakınlarına bildirdi. Olay yerine gelen yakınları otomobillerini yol kenarına park etti. O esnada arkadan gelen başka bir araç seyir halindeki belediye otobüsünün kör noktasından çıkarken park halindeki her iki otomobile çarptı. Uzun kuyrukların oluştuğu trafikte sürücüler ilerlemekte güçlük çekti. Durumun 112 acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan olmazken araçlarda maddi hasar meydana geldi. Olay yerine gelen Diyarbakır Trafik Denetleme Şube Müdürlüğü ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.